Merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. KİTAP ALIŞVERİŞİ videosu bir süredir çekmiyordum ama çok fazla KİTAP ALIŞVERİŞİ yaptığımı itiraf etmem gerekiyor. Okudukça okunandan daha çok kitap almak biz kitap severlerin yaşamış olduğu bir gerçek. Bunu reddedemeyiz. Artık daha fazla kitap almayacağım, KİTAP ALIŞVERİŞİ yapmayacağım gibi cümleler kurmuyorum. Ben belli ki hayatımın sonuna kadar çok fazla kitap alacağım. Kendime karşı dürüst olmaya karar verdim artık. Şimdi bir poşette, bir burada, bir de şurada birkaç kitap var. Bunun dışında almış olduğum, okumakta olduğum kitaplar var. Onları da ayrı bir videoda gösteririm diye düşündüm. Şu an böyle önüme gelenleri topladım. Düşünün yani daha aldığım kitaplar da var. İlk kitap Alex Schulman'dan Malma İstasyonu. Yazarın bir önceki kitabı Hayatta Kalanları okumadım ama bu kitap ismiyle çok dikkatimi çekti. Hayatta Kalanları buradan bir arkadaş bana fuarda hediye etmişti. Teşekkür ederim tekrardan. Henüz okuma fırsatım olmadı ama çok sevildiğini biliyorum. Arkadaşlarım da çok seviyor. Yani takip ettiğim insanlar da çok seviyor. Ama bir türlü onunla böyle bir yolumuz kesişmedi. Bu kitap ismi beni çok çekince dayanamadım ve almak istedim. Çok merak ettim kitabı. Birbirine bağlanan bir hikaye var sanırım içerisinde. Birkaç yorum görmüştüm aldıktan sonra. Ve genelde sevilen bir kitap oldu. Bakalım ben ne düşüneceğim hakkında. Bir diğeri Melikşah Altıntaş'ın Arkada Yaylılar Çalıyor kitabı. Müthiş bir baskı gerçekten. Bu kitap bana çok Patti Smith vibe'ı veriyor. Hikayelerini hiç bilmiyorum ama basımı, işte içindeki fotoğraflar, yazı tipi gibi şeyler çok M treni hissi verdi. O yüzden birazcık heyecanlıyım bu kitap için de. Kitabın çıkacağını gördüğüm zaman da çok sevinmiş ve heyecanlanmıştım. Merakla okuyacağım bu kitabı da. 2024 yılında çevrilmesini beklediğim kitaplar diye bir videom vardı. Eğer izlediyseniz orada bu kitabı beklediğimden bahsetmiştim. Emily Wilds'ın Periler Ansiklopedisi diye. Bu da bir Cambridge profesörü var, Emily Wilds isimli ve periler hakkında aslında araştırmalar yapıyor ve bizi böyle sihirli güzel bir dünyaya götürecektir diye düşünüyorum. O yüzden bunun için çok çok heyecanlıyım ve bu kapağı da çok güzel. Ben daha o krem rengi kapağıyla basılır diye düşünmüştüm. Ama bu kapağıyla basılmasına da çok sevindim. Çok hoş bir kapak bence. Bir de mumlu kapakları çok çok seviyorum. Bakalım okuyup nasıl bir kitap göreceğiz. Diğer bir kitap da Atika'dan. Bu Kralların Adaleti bir serinin ilk kitabı diyebiliriz. Atika'nın bu aralar kitaplarını çok beğeniyorum. Hem mangaları hem Hyunam-dong Kitabevi'nden dolayı biraz da tabii ilgimizi çekti. Güzel bir şeyler okuyacakmışız hissi verdi bu kitap. O yüzden almıştım. Fantastik'ten gitmişken şuradaki kitapları göstereyim. Yine bir süredir BookTok'ta gördüğüm bir kitap. Isırgan Otu ve Kemik kitabı. Bize çevrildiğini görünce şaşırdım. Çünkü hep yabancı hesaplarda görüyordum.
Ve hemen sipariş etmek istedim. Eksik Parça Yayınları da böyle alttan alttan çaktırmadan güzel kitaplar çıkartıyor gibi hissediyorum. Böyle daha komik, tatlı okunan bir kitap olduğu yönünde yorumlar vardı. Kardeşini kurtarmak için bir yolculuğa çıkan bir ana karakterimiz var ve bu ana karakterimizin 3 görevi var. Bunlardan biri ısırgan otundan işte bir pelerin dikmek, işte ne bileyim bir yerlere çıkmak gibi gibi. Şafağı Ör kitabını okumuştum ben, yabancı yayınlarından çıkan. Ve orada da böyle dikiş, nakış, sihirle ilgili şeyler vardı. Yani ana temasının giysiler dikmek üzerine, sihirli giysiler dikmek üzerine bir kurgusu vardı. Burada da o ısırgan otundan bir pelerin dikmek ve ay ışığını bir kavanozda saklamak gibi bir kısmı görünce birazcık onunla özdeştirdim. Bakalım bu nasıl bir kitap çıkacak. Şu cümlede bütün fantastik kurguların şeyi zaten imkansızı başarmak yalnızca bir başlangıçtı. Hani böyle ana karakter imkansızı başarır ve siz gururlanırsınız ama sonra aslında bambaşka şeyler varmış. Ya zaten o main karaktermiş ama bundan haberi yokmuş ve biz bambaşka yollara gideriz ya yani. Seviyorum ben bu tarz kurguları. Tekrardan basılan bir kitap. İstiridye Çocuğun Hüzünlü Ölümü, Tim Burton'ın bu kitabını aldım. Çocuk kitaplarını seviyorum zaten ama Tim Burton'ın bu karanlık dünyası da biraz hoşuma gidiyor açıkçası. O yüzden almıştım. Bakalım nasıl çıkacak. Bu kitabı bence gidip siz de almalısınız. Çok uygun bir fiyataydı ve ben biraz başladım. Çok keyifli ilerliyor. Filmlere, kültür sanata merakı olan biriyseniz siz de içine çekmemesi imkansız diye düşünüyorum. Zombiler, Kültürel Bir Tarih. Ben Begüm Kovulmaz çevirilerine bakıyordum geçenlerde ve bu kitabı gördüm. Bir anda böyle çok dikkatimi çekti. Koç Üniversitesi yayınlarından bir kitap. Böyle ciltli mitli ve basımı o kadar güzel. Kalın kitap sayfası ellemeyeli herhalde bir iki yıl oldu. Bu da eski bir basım. 2018 basımı. O yüzden çok kaliteli. Buradaki anlatı da zombi kelimesinin artık dizilerde, bilgisayarda gördüğümüz bir şeyden çıkıp tamamen dilimize yapışan ve bir niteleme sıfatı olarak kullanmamızdan yola çıkarak kapitalizme veya kültürel bir tarihe bir bakış atıyoruz diyebiliriz. İçinde çok fazla örnekler var, görseller var. Eğer böyle fantastik kurgulara merakınız varsa işte mangalar, çizgi romanlar olabilir, bilgisayar oyunları olabilir. Bence çok hoşunuza gidecektir diye düşünüyorum. Sizin baktığınız bir noktadan bakıp farklı yerlere dağılan bir bakış açısı olması müthiş bir şey bence. Çok merakla almıştım. Polisiye klasiklerini İthaki tekrardan basıyor. Korku Burnu, John D. MacDonald'ın, çeviren Beyza Güngör. Ben bunlardan bir tanesini aldım. Bu 2 numara. Bir de birincisi vardı ama bunun kurgusu daha dikkatimi çekti diyebilirim. Bunun künyesi yazılı. <laughs> Darısı bütün kitapların başına diyelim. Polisiye kitapları seviyorum zaten. Polisiye klasiklerini okumak da hoş olacaktır diye düşünüyorum. Tekrardan bu şekilde düzenli bir seri olarak basılması hoşuma gitti.
Diğer kitap fantastik edebiyat için en önemli isimlerden biri. Çok sevdiğim bir serinin yazarı ve umarım da çok iyi bir insan. <laughs> Çünkü nedense ismi bana hep iyi bir şeyleri çağrıştırıyor. Yani fantastik edebiyatın güzel yönlerini çağrıştırıyor. Tolkien. Tolkien'in İş Bankası'ndan çıkan bu biyografisini aldım. Ben bu İş Bankası'nın biyografilerini çok seviyorum. Ben de Jane Austen olanı var. Bu zannımca daha önce ciltli olarak basılmıştı ve sonra tükenmişti diye biliyorum. Fahiş fiyatlara satılıyordu. Tekrardan basıldı. Şu anda İş Bankası'ndan. Sanırım Aralık'ta basılmıştı. Ben de geçtiğimiz ayda almıştım. Tolkien'in Oxford günleri, üretme süreci gibi onun hakkında bilgi veren güzel bir kitap. Hayranıysanız bence bir göz atabilirsiniz. Tekrar bitmeden. Ve bir seri. Bu seri bende daha önce vardı. Ve ben de demiştim ki ben bu seriyi okumam ya. Yani ben de bu kadar sabır yok. Üçüncü kitabını, hatta dördüncü kitabı diyebiliriz belki. Bekleyecek kadar sabır yok deyip satmıştım. Biraz da kitaplığımda yıpranmıştı açıkçası. O yüzden de satmıştım. Sonra geçenlerde Özgün Sönmez. Burada okuduğunu paylaşınca ay dedim ben de okuyayım. Çünkü Özgün bildiğim kadarıyla çok fazla fantastik okumuyor ve onu bu kadar içine çektiyse ben de hoşlanabilirim diye düşündüm. Ve yine fantastik okurlarının en sevdiği o iki kitabı aldım. Şu an tahmin etmişsinizdir zaten. Bu bir ilk nokta indiriminde sipariş ettim şunu. Şunu da daha önce BKM'den almıştım. Rüzgarın Adı, Bilge Adamın Korkusu, Kral Katili Günceleri 1 ve 2.'yi aldım. Bu arada buna birazcık başlamıştım ama sonra Ramazan girdi araya ve devam edemedim ama beklediğimden çok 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 daha akıcı ve güzel ilerliyordu gerçekten. Bakalım ne zaman okurum, ne zaman paylaşırım bilmiyorum ama aldığımı da size paylaşmak istedim. Şimdi dostlarım yine böyle tek tük aldığım şurada iki kitap var. Şurada evet, bunları göstereyim. Posta Kutusu Kitap Kulübümüzün Nisan ayı kitabı Milan Kundera'nın Kimlik kitabıydı. Bunu da bu sebeple aldım. Daha önce Milan Kundera'dan sanırım bir kitap okudum. Çok fazla hakim değilim külliyatına. Elif bu kitabı seçince bu ay için okumak istedim. Diğer kitapsa çok heyecanlandığım bir kitap. Görür görmez almak ve okumak istemiştim. Arkeolojinin Kısa Tarihi. Alfa Araştırma serisinden bir kitap. Bu Alfa'nın bu serisini, bu boyuttaki kitaplarını çok seviyorum. Bence okuması çok keyifli oluyor. Arkeoloji çok böyle hayranlık duyduğum bir alan diyebilirim. Küçükken arkeolog olmak isteyenler var mıydı aranızda bilmiyorum ama seçtiğim mesleklerden biri de arkeologtu. Yani ben arkeolog olacağımdı. Çünkü çok fazla Mısır'la ilgili filmler izliyordum. İşte kazı çalışmalarını, belgeselleri izliyordum. National Geographic'in o seti vardı ve onları açtığımızda çok heyecanlanıyordum ve o bir sürü cepli kıyafetleri giyip ben de kazı çalışmalarına katılacağımı düşünüyordum. Çok heyecanlandıran bir alan beni arkeoloji. Bu yüzden bununla ilgili bir şeyler okumak da çok hoşuma gider. Ne zaman böyle bir şeyler görsem çok heyecanlanıyorum. Okumayla Bu merakı, bu ilgiyi tatmin etmek güzel olacaktır diye düşündüm ve bu şekilde bunu aldım. Hava kararıyor. Ben bir kısmını daha göstereyim. Artık bir kısmı da başka bir parta kalsın. Şimdi bizim burada bir kitap evimiz var. <laughs> Çok da popüler bir kitap evi özellikle son zamanlarda. Ve kitap evimizdeki bazı kitapların şu an basımı yok. Basımı olmadığı için de hepsi eski fiyatlarıyla satılıyor. Yani eski etiket fiyatlarıyla satılıyor. Ve malumunuz kitap fiyatları o kadar arttı ki eski etiket fiyatları şu an indirimin de indirimi gibi bir fiyata denk geliyor. İlk denk geldiğimde çok şaşırmıştım ve bulabildiğimi her gittikçe alıyorum. Hani bir anda da her ucuz gördüğümü almadım ki hani bu bir keyif olsun böyle. Aa, bu da kalmış arada deyip alayım. Birazcık kitaplara hakimseniz, işte yayın evlerinin kitaplarını az çok biliyorsanız zaten rafta direkt gözünüze çarpıyor. Aa, bunun basımı yoktu deyip alabiliyorsunuz rahatlıkla. Belki de o yüzden satılmadı bu zamana kadar. Çünkü daha önce çok o kısımlara bakmamıştım. Göstereceğim kitapların birçoğu Siren'e ait. Hatta bugün de yine bir kitap aldım Siren'den. Bir kısmı da burada. Yani kitap evinde göstereyim hem. Hadi bakalım. İlk şunu görmüştüm rafta. Birlikte Yaşamanın Yolları. Camilla Bordas isimli yazarın bir kitabı. Bizim Hebişko'muz vardır. Hebişko'nun kitapları. O paylaşmıştı ilk bunu ve o zamandan beri hep merak ederim. Listeme girer çıkar. Kırmızı Defterli Kadın diye bir kitap okumuştum. Ve çok severim o kitabı da. Ondan sonra ona yakın kitaplar arayışına girdiğimde sanki bu kitapta ona benzermiş gibi hissetmiştim ve o şekilde merak etmiştim. Sonra aklımdan çıkmış gitmiş. Rafta görünce şöyle bir çektim, inceleyeyim dedim. Çok uygundu ve hemen aldım. İlk bununla başlamıştı serüven. Sonra Ursula'mızın Deniz Yolu isimli kitabını gördüm. 36 TL yazıyordu, yani şaka gibi bir fiyat. Bir baktım internette basımı bitmiş kitabın. O yüzden bu fiyatlaraymış. Hani etiket mi değiştirmeyi unuttular diye düşünmüştüm en başta. O yüzden tavsiyem mi denir artık, hani yakınlarınızda böyle kitap evleri varsa ve bu kitapları merak ediyorsanız siz de bir bakabilirsiniz diyebilirim. Bugün aldığım kitapta Gündelik Felaket Teorileri. Bu kitabı daha önce ön sözünü okumuştum. Fuarda olabilir mi acaba bilmiyorum. Ama bir yerde daha önce şu ön söz ve girişini okumuştum. Kitabın anlatış biçimi ve bölümleri sanki bir okulun ders programı gibi. Yani örnek vereyim. Birinci kısım, ilk ders gibi Othello, Shakespeare. İşte sanatçının bir genç adam olarak portresi James Joyce. İşte Uğultulu Tepeler, Yedi Çatılı Ev. Bu şekilde çok bildiğimiz kitapları, klasikleri bölüm başlığı vermişler. Ve her bölümde de ona da atıf yaparak kurguyu sürdürüyor hikaye. Bu yüzden çok dikkatimi çekmişti daha önce. Bunu da çok uygun bir fiyata görünce hemen almak istedim.
James Baldwin'den Ne Zaman Gitti Tren isimli bu kitap. James Baldwin'in bu aralar biliyorsunuz Giovanni'nin Odası çok meşhur ve çok sevilen bir kitap. Ben de yazara bir yerden başlamak istiyordum ama pek böyle yolumuz kesişmemişti. Bu vesileyle almış oldum. Sanırım bunların şu an basımı yok. Yakında yenilenir diye düşünüyorum o yeni kapaklarıyla beraber. Ama bu eski kapağıyla bulmuşken bunu da almak istedim. Bir kitap daha aldım ama ondan önce geçen aldıklarımı göstereyim. Hem bu poşetten artık çıkarmış olayım. Buradan göstereceğim ilk kitap Nikolay Semyonovich Leskov'un Çelik Piresi. Şaka gibi fiyat 26,65 falan yazıyor arkasında. <laughs> Rus edebiyatının önemli yazarlarından biri ve değeri geç anlaşılan yazarlarından biri olduğu yazıyor arkasında. Birazcık böyle arka planı okudum. İçinde 11-12 tane öykü bulunmakta. Alın teri, dostluk, merhamet, işte dini inançlara karşı hoşgörüsüzlük gibi böyle farklı başlıklara atıfta bulunan bir kitap olduğu yazıyordu. Ben de bu sebeple aldım. Diğer üç kitap yine Siren'den. Güzel Bir Kız, Tom Perrotta'nın Kalanlar kitabı ve Can Ateşi. Bu da Güzel Bir Kızın yazarıyla aynı yazar. Bunların fiyatları çok komik. Yani 16, 18 gibi bir şey. Bunlar Mayıs 2010 kitapları. Yani o yüzden herhalde bu şekilde olmaları da normal. Son kalan kitap da James Baldwin'in Bir Başka Ülke kitabı. Oradaki James Baldwin'leri ben almış oldum artık yine çok komik bir fiyata. Kitapları bulmadan önce gitme sebebim şu kitabı almaktı. Güle Güle Dombili. Ben bu kitabı çok seviyorum ve bu kitap aklıma yani belli aralıklarla gelip duruyor. Dombili serisi çok tatlı bir seri ama gerçekten bence serinin en iyi kitabı Güle Güle Dombili. Yani hep bu kitabı şöyle düşünüyorum. Ben bir çocuk olsam ve Dombili serisi benim en sevdiğim seri olsa böyle bir bitiş hayatım boyunca aklımdan çıkmazdı diye düşünüyorum. Şimdi Dombili bir evin tatlı kedisi, dombiş kedisi. Ve evin çocukları da, nine de, işte anne baba da bu kediyi çok seviyorlar. Ve biz onun maceralarını okuyoruz. İşte ne bileyim bir yaramazlık yapıyor, veterinere gidiyor, karanlıkta kalıyor. Nineyle bir vakit geçiriyor. İşte oyuncak bir tavşanı kıskanıyor gibi. Böyle hani onun farklı çocukların yaşayabileceği farklı durumlara girdiği hallerini okuyorduk. Ve ben bir gün serinin son kitabını okumak gibi bir hata yaptım. Belki serinin son kitabı değildir ama büyük ihtimalle serinin son kitabı adı üzerinde. Ve kitap geçen gün aklıma tekrar geldi. Çok hüzünlendim ve Nerede bilmiyorum ama bir şeyde bu kitabı atıfta bulundum. Ve bu kitap beni çok çok etkiledi gerçekten. Kısaca konusundan bahsedeyim. Bizim ana karakterimiz Dombili'miz bu kitapta hayata gözlerini yumuyor. Ve eve yeni gelen yavru kediye hayali bir şekilde bir yoldaşlık yapıyor. Ona bir yön gösterici oluyor. Ve biz de Fatih'le balkonda otururken bir konuda sohbet ediyorduk. Ne olduğunu şu an hatırlayamadım ama ben o anda ona Güle Güle Dombili kitabındaki bu sahneyi anlatmıştım. Ve çok okumak istedim tekrardan o an ona. Bende yoktu kitap. Sipariş etmek istedim. Online'da da göremedim. Hadi dedim Fatih kalk gidelim. <laughs> O hevesle kalktık gittik böyle. Baktım vardı. Çok mutlu oldum olduğuna. O da orada okudu. O da çok sevdi. <laughs> O dedi yani son kitabının ve hani bir aslında ölüm yas temalı bir kitabı almak istediğine emin misin? Ben dedim ki evet eminim. Kapak arkası yazısını okumak istiyorum size. Belki de çocuklara kayıp temasını işlemek için güzel kitaplardan biri olabilir belki. Ben bu konuda uzman değilim ama öyle hissettiriyor bana. Dombili çok yorgundur ve sonsuza kadar uyumak ister. Bir parçası ise olacakları görmek için uyanık kalır. 4 kişilik Thomas ailesinin çok sevdikleri kedileri Dombili'den bir veda hikayesi. Dizi bu kitapla sonlanıyor diye arkasından. Ama şey çok tatlı. Bir parçasıysa olacakları görmek için uyanık kalır. Tam da Dombili'ye uyan bir şey gerçekten. Onun o meraklı, muzur, tatlı hallerine uyanık kalması ve o tatlı yoldaşlığı, kendinden sonrakinin tatlı yoldaşlığı çok çok hoşuma gidiyor. Bilmiyorum. Benim böyle unutamadığım kitaplardan biri. Okuyalı herhalde bir yılı geçti ama böyle ara ara aklıma geliyor. Sonra tekrar bir çocuk kitaplarını karıştırayım bari falan dedim böyle. Sonra şöyle bir şey gördüm. Cesur Çocuklara Korku Hikayeleri Büyülü Orman diye. Çocuk kitaplarında korku temasını sadece korkunun hani geçici bir şey olduğunu ve aslında gece karanlıkta gördüklerimizin ışıkta gördüğümüz zaman başka şeyler olduğuna dair hikayeler okudum genelde. Ve hiç çocuklara direkt korku üzerinden hikaye anlatan kitap okumadım yani. Sanırım birkaç Koreli yazarın böyle korku kitaplarını okudum. O yüzden ben de bir merak ettim. Aldım böyle içindeki çizimler de şu şekilde. Birazcık esrarengiz kasaba çizimlerine benziyor. Bu bir seri aslında, sanırım 3 kitaplık bir seri. Bu ciltliydi. Diğeri ciltsizdi. Ben de bunu almak istedim ve bu kitabı aldım. Bakalım nasıl çıkacak. Korku hikayeleri seven çocuklar olduğunu biliyorum. Birçoğu bundan korksa da seven çocuklar da var. O yüzden benim de dikkatimi çekti açıkçası. Bugün aldığım son kitap Huzurunuzu Bozduğum İçin Özür Dilerim. Patrick Cottrell isimli yazarın bir kitabı. 2018 Whiting Kurgu Ödülü almış bu kitap. Çeviren de Hilal Dikmen. Kitabın kapağı dikkatimi çekmişti kitap evinde. İncelemeye başladım. Başlangıcı şöyle başlıyordu ve çok çok dikkatimi çekti.
30 Eylül. Hem üvey erkek kardeşimin ölüm haberini hem de yeni kanepeyi Ikea'dan aldığım gün. Şöyle açıklayayım. Ev arkadaşım Julie'den yepyeni kanepesi Manhattan'da birlikte yaşadığımız stüdyo dairemize geldiğinde bedenen orada bulunan tek kişi bendim. O gün telefonum susmak bilmedi. Çünkü ev arkadaşım Julie nakliye şirketinin irtibat telefonu olarak kendi numarası yerine benimkini vermişti. Şoför binayı bulamadığı için birkaç kez aradı. Faturadaki ev adresinin üstüne siyah parmak izi lekesi bulaştığından bir karışıklık olmuştu. Bu da yetmezmiş gibi binanın önünde duran damperli kamyon büyüklüğündeki yeşil çöp tenekesi giriş kapısının üstünde yazan bina numarasını kapatmıştı. Tuhaf dedim telefondaki şoföre. Sanki dünyadaki gözle görünmeyen tüm dış güçler bir fiil işimize çomak sokuyor. Nasıl yani dedi şoför. Bakın hanımefendi, bir koltuk teslim edeceğim o kadar. İlk ben bu giriş kısmını okudum ve çok hoşuma gitti. Bu anlatıya bayıldım ve kapak arkası çok ilgi çekici gerçekten. New York'ta yaşayan Helen Moran 32 yaşında, bekar ve çocuksuzdur. Ev arkadaşının yeni koltuğuyla üvey erkek kardeşinin intihar haberini aynı anda alır. Yıllarca kaçtığı şeylere yakalanmış, puslu çocukluğuna geri dönmüş, inşa ettikleri çatırdamıştır. Ve geçmişle hesaplaşmanın yolunu bu intiharın peşine düşmekle bulan bir ana karakterimiz var. Bu huzurunuzu bozduğum için özür dilerim ismi de bu konuyla bağladığında çok dikkat çekici oluyor benim nazarımda. O yüzden bu kitabı almak istedim. Merakla okuyacağım. İlk Satır Yayın Evi'nden de açıkçası ilk kitabım. Merak ediyorum. Belki de güzel kitaplar keşfedebileceğim bir yayın evi olabilir. Geçen bir de Ninemin Bahçesi diye bir çocuk kitabını görmüştüm. Bir ödül almıştı. Onu da çok merak ediyorum. Bunu göstermiş olayım. Umarım bu videoyu izlemek sizin için tetikleyici olmamıştır. Gerçekten hani hadi alışveriş yapın gibi bir yerden değil de ben bunları aldım gibi bir yerden göstermek istedim. Herkese keyifli okumalar diliyorum. Yani kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.